Selam herkese arkadaşlar. Arkadaşlar saat şu anda gece 3 arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars'a arkadaşlar kulübü falan göstereceğim arkadaşlar. Gameplay falan alacağız. Şimdi videomuza geçelim.
Arkadaşlar oyuna girdim şu anda, zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar bu kim? Biri davet attı. Kulübe yeni gelmiş arkadaşlar. Ne yazıyor ya? Ben arkadaşlar gameplay açacaktım. Sen seçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu çocuk şey yazdı. Seninle vs atacağız. Beni yenersen sana yeni karakter kasa alacağım yazdı. Oyuna gelmedi. Nasıl alacak acaba, bir soralım. Gelmedi, nasıl alacaksın yazdım arkadaşlar. Ben büyücüyüm yazdı arkadaşlar. Çocuğa inanayım bence. Arkadaşlar şey yazdım. Tamam kazanırsam arkadaşlar inanmadım ama arkadaşlar alabilir yani, belki Supercell yetkilisidir. Ben yenersem bana karakteri al yazdım, tamam yazdı. Şimdi kuralım. Arkadaşlar şu anda çocuğu VS'ye davet ettim arkadaşlar. Bakalım yenersem alacak mı? Aldı arkadaşlar. Beni yenerse almayacak ama ben yenersem alacak arkadaşlar. Adam çok iyi oynuyor arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yeniyorum. Arkadaşlar kaçtım son anda. Arkadaşlar şu anda beni öldürürse alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar aldım. Artık kazanma şansı yok arkadaşlar. Bakalım kasımızı alacak mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandım. Bakalım kasımızı alacak mı arkadaşlar? Ne yapacak yani? Arkadaşlar şu anda adam yanımızda. Arkadaşlar kazandığım için Gus'u al yazdım. Helal olsun kazandı yazdı arkadaşlar. Adam da çok iyi oynuyordu. Beni az kalsın alıyordu. Şimdi ben e-postanı verdi arkadaşlar.
Ben bu adama nereden inanacağım arkadaşlar? Sana gus alacağım dedi. Sana nasıl inanacağım, başkalarına aldım mı yazdım şu anda. O evet, bir sürü insan aldım yazmış arkadaşlar. Belki alabilir yani arkadaşlar. Arkadaşlar bence almaz. Bir adama bakalım şuradan. Şuradan arkadaşlar bakıyorum şu anda. O adamda Janet var, iyi var. Oo. Ama arkadaşlar bu adamda kas yok arkadaşlar. Yani kendini bile almamış. Benim hesabımı çalmaya çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu adam dolandırıcı. Kas alınsaydı kendini alırdı ama arkadaşlar bu adam dolandırıcı. Kendinde olurdu. Kimseye millete alıyor arkadaşlar. Kendinde yok kas arkadaşlar. Hesabımı çalmaya çalışıyor arkadaşlar. Adam bir sürü şey yazdı arkadaşlar. Hesabımı çalmaya çalıştığı çok belliydi arkadaşlar ama kazandım. Benim hesabımı çalmaya çalıştı, eklemeye çalıştı, davet ediyor arkadaşlar, reddediyorum. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Saat 5 oldu arkadaşlar. Videoyu montajlarken like atmayı ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay.